Türk oyuncu topluluğu olarak hepimizin aklından bir kez bile olsa geçmiş olan neden Türk mitolojisi oyunu olmuyor düşüncesi artık gerçek oluyor. Project Daeron. Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle Turkmmo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İstanbul merkezli oyun geliştiricisi Shadowfall Studio'nun heyecan verici bir haberini paylaşacağım. Shadowfall Studio resmi olarak PlayStation Partner programına katıldı ve büyük gelişme ile ilgili detayları sizle paylaşmak için buradayım. Shadowfall Studio'nun başarısı. Shadowfall Studio bağımsız bir oyun geliştiricisi olarak son dönemde Project Daeron adlı ilk oyunları üzerinde çalışıyordu. Bu çalışma PlayStation dikkatini çekti ve stüdyo PlayStation Partner programına dahil olmayı başardı. Bu program bağımsız geliştiriciye P S beş geliştirme kitleri sağlayarak onların oyunlarını PlayStation Store'da yayınlamalarına olanak tanıyor. Ayrıca oyunların daha geniş kitlere ulaştırmaları için önemli bir fırsat sunuyor. Shadowfall Studio bu önemli fırsatı iyi bir şekilde değerlendirerek hem kendileri hem de Türk oyun sektörü için gerçekten önemli bir adım atıyor. PlayStation'ın bağımsız geliştiricilere desteği. PlayStation, geçtiğimiz yıllarda PlayStation Çin, Hindistan ve Afrika gibi ülkelerde umut vaat eden geliştiriciler bulup onlara yatırım yapmak için Hero Projects adlı bir program başlatmıştı. Bu program sayesinde Lost Soul Aside gibi oyunlar piyasaya sürüldü. PlayStation Partner programı da benzer bir amaç taşıyor. PowerWash Simulator, Kena, Bridge of Spirits ve Returnal gibi oyunların bu program sayesinde yayınlandığını biliyoruz. Hatta PlayStation bu program aracılığıyla Housemarque gibi stüdyoları kendi bünyesine de ekledi. Project Daeron hakkında ilk bilgiler. Şimdi gelelim Shadowfall Studio'nun üzerinde çalıştığı Project Daeron'a. Bu oyun iki kişilik co-op bir aksiyon oyunu olarak tasarlandı. Ancak yapay zeka destekli bir karakter sayesinde tek başına da oynanabilecek durumda olacak. Shadowfall Studio oyunun hızlı tempolu, hibrit bir dövüş sistemi sunduğunu da belirtiyor. Oyuncular hem silahlı saldırılar hem de büyülü saldırılar yapabilecek. Ayrıca oyun içerisinde cephanelerini yenileyebilecekleri bir ürün sistemi de mevcut olacak. İnternet sitesinde belirtilen bilgiye göre ise karmaşık bir yapay zeka sistemi Project Daeron'un temel alıcı önemli sistemlerden biri olacak. Türk mitolojisinden ilham alan hikaye. Shadowfall Studio oyunun hikayesi için Türk mitolojisinden ilham almış. Bu oyunda şamanlar ve tanrılarla savaşan kötücül bir kahraman olarak oynayacağız. Bu tür temalar oyun dünyasında pek sık görülmediği için oldukça ilgi çekici oluyor. Türk mitolojisinden biraz bahsetmek gerekirse binlerce yıl öncesine dayanan ve zengin bir kültürel mirasa sahip olan bir inanç sistemidir. Bu mitoloji Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada yaşayan Türk halklarının inançlarını, destanlarını ve efsanelerini içerir. Türk mitolojisinde önemli bir yere sahip olan tanrılardan biri Gök Tanrı'dır. Gök Tanrı, evrenin yaratıcısı ve en yüce varlık olarak kabul edilir. Ayrıca Umay Ana, bereket ve doğurganlık tanrıçası olarak büyük saygı görür. Türklerin inanç sisteminde yer alan diğer önemli varlıklar arasında Erlik Han, yeraltı dünyasının hükümdarı ve kötülüklerin efendisi olarak bilinir. Türk mitolojisinde destanlarda önemli bir yer tutar.
Oğuz Kağan Destanı, Türklerin atası olarak kabul edilen Oğuz Kağan'ın kahramanlıklarını anlatır. Dede Korkut hikayeleri ise Türk halk kültürünün temel taşlarından biridir ve Dede Korkut'un bilgece öğütleri etrafında şekillenir. Ayrıca Türk mitolojisi doğaüstü varlıklarla doludur. Alkarısı, Kaf Dağı, Tepegöz ve devler gibi birçok mistik yaratık Türk efsanelerinde sıklıkla karşımıza çıkar. Bu varlıklar iyi ve kötü güçler arasında dengeyi simgeler ve çoğunlukla insana ders vermek amacıyla anlatılan hikayelerde yer alır. Son olarak da şamanizm Türk mitolojisinde önemli bir role sahiptir. Şamanlar ruhlarla iletişim kurabilen ve topluluklarına rehberlik eden kutsal kişilerdir. Şaman ritüelleri ve inançları Türk mitolojisinin derinliklerine ışık tutar. Hal böyle olunca Türk mitolojisi zengin anlatıları ve derin sembolizm ile kültürel kimliğimizin önemli bir parçası olduğu için aslında yaşantımızın çoğu kısmına sirayet etmiş durumda. Kurşun dökmek, nazar inancı, mevlüt ve ilahiler, su içerken kafanın elle desteklenmesi, mezarlardaki küçük suluklar, tahtaya vurmak ve daha niceleri. Fakat bu inanç ve kültürümüzün dijital dünyada da varlığını gösterecek olması gerçekten mutlu eden bir haber. Project Daeron ekibi de bu kültürel birikimden oldukça etkilenmiş olacak ki dijital dünyanın kapılarını bu eşsiz ve benzersiz kültüre sonuna kadar açtı. Oyun F P S olacak ve paylaşılan görselden anladığımız kadarıyla oldukça etkileyici bir atmosfere sahip. Erlik, Kayra, Ülgen, Odana ve diğer tüm Türk mitolojisi öğeleri de içerebileceğini öngördüğümüz için oyun hikayesi de oldukça heyecan verici ve sürükleyici olacaktır. Temel olarak iyi bir oynanış ve güzel bir hikaye kesinlikle tüm oyuncuların dikkatini çekecek. PlayStation Partner programında etkisiyle birlikte prodüksiyon anlamında da gelişmeler vaat eden ve geliştirme süreci hızlanan bu oyun çok yakında bir fragmanla da tüm oyuncu kitlesini mutlu edecek gibi gözüküyor. Türkiye'den böyle bir proje çıkması, özellikle Türk oyun sektörünün geçtiğimiz on yıldaki gelişimini de göz önüne alırsak Türk oyun şirketlerinin başarısı ve çalışma azmini gözler önüne seriyor. Clock Wizard Games, Nokta Games, Red X Games, Core Engage, Good Mood Games, Last Byte Games, Wendigo Games, Strategy Games, Pew Pew Games ve daha sayamadığım onlarca oyun şirketi bilgisayar tarafında oldukça başarılı işler yapıyorlar. Globalde de bayağı ses getiriyorlar. Umarız Shadowfall Studio'da globalde yankı uyandıracak, büyük bir hayran kitlesi yakalayacak bir oyun ile bizleri mutlu ederler. Bu güzel potansiyeli iyi kullanırlar ve Türk oyun sektöründe öncü olarak bir başarı imza atarlar. Şu an elimizdeki bilgiler ışığında siz değerli takipçilerimize PlayStation Partner programında kendine yer bulan Project Daeron isimli Türk yapımı oyunu dilimiz döndüğünce anlattık. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız. Gelişmeleri takip etmek ve bu tarz oyunları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.